Evet, bütün iş hayatımın bir kısaca özeti bu. Bütün günlük kontrollerimiz. Teknik oda bölümü 7. kat. Şöyle ki burası bizim makine dairelerimiz. Yani ben mekanikçi yapmaktayım. Büyük bir sitede, 3 bloklu bir sitede 780 daire var burada. Burada bütün kontrollerimiz var. İşte ısıtma set değerlerinin ölçümüne bakıyoruz. Düşme kalkma var mı? Isı değerlerimize bakıyoruz. Ondan sonra su basınç değerlerimize bakıyoruz. Burada su takviye eğer eksildiyse ısıtmada su takviye yapıyoruz. Kazan suyu takviyesi bu. Burada da takviyemiz kısaca şöyle. En azından bir yine bilgi vermiş olayım. Bu gibi işlere heves eden insanlara, arkadaşlarıma yardımcı olmak amacıyla. Kapalı konumda su dolum, kazan suyu, bunu açıyoruz. Buradaki su sıcakken soğumaya başlıyor. Yani takviye yaptığını gösteriyor. Boru soğuduğu için soğuk su yukarıdan geliyor. Üstten soğuk su geliyor. Aşağı takviye yapıyor. Ne zaman ki bu takviyemiz dolduğunu anlamamız için, gerçi basınçtan da anlarız şuradaki manometreden, barometreden. Ama esas burada daha iyi anlaşılıyor. Neden? Şöyle, bizim tabii ki bu paylaşımların benim pratik, işin pratiğini kapmak. Bu boru ısınmaya başladı mı avucunuzu değdirdiğin zaman demek ki su doldu. Daha artık takviye yapmıyor. Yani barı doldu. Ve şu anda ılımaya başladı boru. Evet. Boru ılımaya başladığı zaman vanayı kapatıyoruz. Demek ki dolmuyor artık. Yani basınç 7 bar burada var. Burada diyelim 5 bar var. İkisi 7 bar olunca bu sefer buradaki baskı yapıyor buraya. Burayı ısıtmaya başlıyor. Dolayısıyla dolmuş oluyor. Bu kısa bir bilgi. Kazancılar arkadaşlar için, ısıtma bu işleri yapmak isteyenler için. Burada yine bar kontrollerimizi yapıyoruz. Manometre ısı kontrollerimizi yapıyoruz. Eğer hava projelerimiz çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Ondan sonracıma ve sonra devamında yine aşağı 6. katlar ve kazan dairesi kontrolleri devam ediyor. Dediğim gibi rutin bir günümüzün sabah yaşananlar. Şimdi bir bloğun kontrolü yapıldı. Diğer bloğa geçiliyor. Yine -1'den -1'e geçiyoruz, bloktan bloğa. Ondan sonra buradaki paylaşımın maksat en azından hem benim neler yaptığımı, ne işler yaptığımı sizlere sunmak. Bir mekanikçi olarak, teknik eleman olarak diğer bloğa geçiş yapıyorum.
Evet. Süs havuzu makine dairesi. Burada biraz gürültülü, kusura bakmayın. Yakından konuşmaya çalışacağım. İki tane filtremiz var. Malum zaten bilen bilir. İki tane pompa emişimiz var. Denge tankı. Denge tankından sistem emiyor suyu. Pompalar emdiği suyu filtreden geçirip sonra havuzlara basıyor yukarıya, süs havuzlarına. Bunun da kontrolleri rutin. Buradaki filtrelerin kontrollerini yapıyoruz. Her 15 günde bir ters yıkama yapıyoruz. Durulama yapıyoruz. İki filtreyi de su değerlerini kontrol ediyoruz. Tabii ki yüzme havuzumuz da var. O da aynı sistem. Sadece birinde yüzülüyor, birinde görselliği var. Pano kontrollerini yapıyoruz. Pano kontrollerinde herhangi bir termikte yorulma var mı yok mu onu kontrollerini yapıyoruz. Yani benim günlük rutin çalıştığım ortam bu. Tabii ki çok paylaşmak istediğim şeyler var ama sizlerin de fazla değerli vaktini almak istemiyorum. Ama bu da sizler için en azından gençler için belki okumak istemeyen olur ama işte çalışmak isteyen olur. İş hayatı böyle bir şey diye bir dedim video çekimi yapayım. Dolayısıyla gençlere tek tavsiyem var. Lütfen okuyun. Ben lise mezunuyum ama keşke üniversite mezunu olsaydım. Tabii ki yaşam bizi ne yaptı, nerelere götürdü bunu bilemiyoruz. İş hayatına mecbur girmek zorunda kaldım. Dolayısıyla eğer ki elinde fırsatı olan varsa okuma fırsatı, yani çalışmak zorunda kalmayan kişiler varsa lütfen okusunlar, anne babaların değerlerini bilsinler. Ondan sonra istediği mesleği seçsinler. İş hayatı çok zevkli bir şey. Severek yaptığın iş olursa eğer, ama severek yapmadığın iş olursa çok yorucu oluyor. Yani çünkü zihin yorgun olduğu zaman beden de yoruluyor yani. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdi teknik ofise geçiyorum. Teknik ofis bölümünde de kontrollerimiz var yine. Yazıyla ilgili, kayıtlarla ilgili. Onlara bakacağım.